Şimdi kim bayan millet mi? Liverpool. Abu. <laughs> Sağdan soldan kim <şimdi> başlayacaklar. <laughs> ya arkadaş. Saçımı yaladı gitti ya. Ya küçük problem çocuğu sanki bana ya. <laughs> matematikte de değil daha kısa süre ne <laughs> arkadaş elin gücüne yapıştı bari arkadaş, buna bu maç dur dememiz lazım yoksa biz 4 maç daha galibiyet alırız ay mağlubiyet pardon <laughs> Allah söyledi, evet, Allah söyledi. Ay hadi. maç Hoca yani. Zita göre. Adam. şekil pas attı. güzel pas. Ah be oğlum. Töbe. Sakin ol be. Şimdi ayağımı aldı omzuna. Bacak omzu yaptı. Nereye gidiyorum ya? Heh. Ya sıçtım ya. Evet. Hayat yetişemez bu şimdi. Rodi bak gülüşe bak. Hamal. Oh. Hızlı ol. Adam gelmeden hızlı ol. Oğlum kaleyicinin arkasına geçiyor. Orada çaputuyor zaten sonra. Bak hile, al. Hile. al işte. Ya yemez de atamayacak. Işte, atamayacak. Attı. <laughs> Ederson sıçma pozisyonuna oturmasaydı. <laughs> Gel de um oturdu oraya panda gibi. Hadi hadi hadi. Lan Pardon. Pardon. Sana verdim gidiyorum diye düşünüyorum ben ya. Yok da hani atak yedik ya. Lan çöpü tamam, bir tamam. çıkar şuradan hadi. Suçlu muydu, sıvıyoruz ya. İşte oraya git. Kendin bitirdin hata ya. Kendin bitirdin ya. <laughs> Oğlum topu çekince oraya gitti. Topu zitince. Ya arka. Ya böyle bir iş, böyle bir şans yok. Yok yani. <laughs> Sol. Sıfırladı bir şey. Sıfırladı Akan adam? Arkan kaleyi karşıdan görüp sola atlayacaktı. Ne bileyim oğlum sen öyle belirtsene. <laughs> ne bileyim anlarsın Onu da işlemiyiz oğlum. mı oldu? Ya cidden. Şey erken koptuk ya. <laughs> Tato ber, eh? Mel saya tu aja. oldum, Heh. Benim defemde niye bir yeşil bir şeyler yandı? İlk kere bastım, şey zaman da basmışsın. yani. <laughs> i̇lk defa görünce. Neyse Altan, ilk yarı bitmeden bir gol daha açsak. he's got the play he's got the same as he's throw in given no one no one foden sergio aguero has it liverpool have the ball but it's demir well that's one for them to pursue and siago's in here

Güzel bir ateş, birşey yapabilir miyiz? Atak atamayalım, Bir de şu atak atamayalım Rap Tamammış Hı -hı. Çok iyi Çok iyi Atma iyi oğlum be Offset oldu göre göre niye atan ki? <laughs> Önceden başladın. <mi> Hadi <laughs> bir daha X'e bas bir şey yap. İptal et. <laughs> bir şey var ya neyse. Ya arkadaş. <laughs> ya yok böyle bir şey ya. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Sen de. Ben de. Oğlum sağ tarafa sana sağ tarafa. <laughs> Zorun var burada atıyorsun ya. Ya Allah'ım. Bak top yine oraya gidiyor görüyor değil mi? İnanılmaz ya. Bizim kaleye mutlası mı koymuşlar ki? iyi var bir <laughs> Ya çekmedim, çekmedim anasını. Tövbe estağfurullah. Bu ne kere de gitti o gerizekalı? Aguero, Gundogan, ne güzel gol attık lan. <laughs> vallahi güzel yaptık yani. Bilendim artık ya. Adama değil şey bilendim. Direkt FIFA'ya yani. <laughs> Oğlum harbiden yapmıyorum Dikine dikine top sağa gitmesin mantığı yok yani. Bilmiyorum vallahi anlamadım İsmail. Ama güzel yaptık. attık. So line, <laughs> Sen bastın da mı X'e? Ya hangi X'e? Geçmek için. Pozisyonu. Evet. Kendi basmayacak büyük ihtimal. şu an maçın şeyindeyim. Çar çarlı kışım. Önde şey yapabilirdim de. <laughs> Bir önce şey yapmamız lazım. <laughs> kay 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 kay. Foden oh. <laughs> Ah be. <laughs> Ay. Gördün mü? Bu, tek tek. Ay yok oğlum kimse yok. Nereye vuracaksın tel? Adam var de. Ben varım. <laughs> Wat is the stoppage time situation? He's in hier! Ja, dat is... Altijd iets mei! Eet! 4 tot de goede een bravo! Bu kim ya? PSG. <laughs> PSG. burada da şey PSG demişim. Juventus burada da Pierre şey mi? Aynen aynen. Şey. ya oğlum. <laughs> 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 Allah Tamam.

Oğlum adamın önüne düşecek yine. Allah'a sıkıldım şöyle gol ya. <laughs> Güzel, devam et. Vuramıyoruz ki. Ne oluyor ya?

<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Somehow, <laughs> güzel. Güzel. Geliyor dolu mu adam vazgeçti geçti sonradan. Ah be. Sen de sen de. Şimdi o topu. Ne adam indirdi topu Allah ya. Cenabı. Ne ya kardeş? Atta gel ya. Vur. Penaltı mı? Frekik mi? Bilmiyorum içeride gibiydi ya. Kırmızı adama. Pikik be sen. Arkadaş şu sağ köşeye vursam. Vur. Sert vurma. Uzun bas biraz. topa bir daha bas. Tam vurmadan önce. Güzel. <laughs> Koşma debirin niye koşuyorsun ki? Dur. Abam var yavaş vur dur. Ruhunu fazla koyun ortaya. Çok geldim ya. Öbür köşeyi gözüme kestirdim orayı dikeceğim diye. Tamam yavaş vur o kadar hızlı buna gerek yok. Fırsat <laughs> yok ha. Vur. İşte bu. Vallahi İsmail ilk defa işe yaradı la o bir gün işe yarayacağını biliyordum ben onu zaten. Ev <laughs> <laughs> taktik onlar. İyi gitti iyi vallahi. O zaman sen de oyunda sıkıntı var. Al işte ya. Durup mu atıyor adam? Yapma. İmkansız ne anlamadım ben. İmkansız bir şey yani. De Bruyne. Incision with the pass from Kevin De Bruyne, big chance to get them on terms, oh. and yes. just what was needed for Manchester City, who now have squared it. Oh. Class ball through to split the defence, and sometimes, with all the time in the world, you can fluff your lines. But he composes himself and slips it past the keeper beautifully. Skipping away.

Öze geldi, öze geldi. Aşağı pompos. Hadi gel. Bencilik yapma pompos Allah Space olay bak ya. <gülüyor> <gülüyor> Olaya bak ya. <laughs> inanılmaz ya. 4 <laughs> kişi 4 kişi. 3'ü bizden biri ondan ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Olaya bak. <gülüyor> <gülüyor> Well speculative worth an effort. Two goals down, why not? And green space and for PSG. <sighs> well if only he had timed his run slightly better. Offside. Bernardo Silva. Chances on. It's opened up for him. <Gülüyor> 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 ya oğlum adam, adam çaptı ya. Bize bu şanssızlık neden geliyor ya? <laughs> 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 ve evet, faal var. Dokunduk adam faal. Şuraya baksana abi, şu inanılmaz ya. Hiç inanılmaz ya. <laughs> Allah iyi bak. Topu oraya gitti lan. Koş Mahrez git. Şans biraz bize ne olsa Böyle şey yapamayacağız ya. Dayadı ya. Tekrar. Oğlum bizim niye böyle bir ileride bir geride hiç adam olmuyor bacan? Anlamıyorum. Çok isim, Oğlum adam <laughs> aldı ya. Pek <laughs> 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 adam, adam aldı. <laughs> <laughs> ya inanılmaz ya Çok inanmadım ben <laughs> Şaş yok bizde ya Cidden yok <laughs> Beraberlik golümüz <olupcı> olabilirdi ya <laughs> no, Oğlum İsmail my... Oraya değildi ki O kadar topuz geri çekmedim zaten <laughs> Neyse adamlar bir, i̇çeri içeri, bir içeri, içeri, içeri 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 vur. Ya, ya! İsmail. <laughs> İsmail. Olamaz <laughs> ya. At bu. Aşağı oyna canım. Basit bir oyna ya. Ah. Allah. Ve yapmadık gibi unuttuk. Güzel. Çok iyi. Önce bir kontrol et. Önce olsun. İsmail kaçıncı oldu be oğlum? Vur, vur. Yapma. <laughs> direkler sallandı direkler ben mi evet, açıyorum evet ben açıyorum içeri doğru çevir ah be bitti bitti burada bitti bu şuna bak şuna bir bak şuna bir bak ya olay olacak olay değil ya inanılmaz gerçekten <laughs> olacak olay değil ya Of, pozisyona girmeyecek neyse çok kaçırıyoruz ya. Bazen kaçıyor, kaçamıyoruz ya. <laughs> Bak o <oluyunca> bir oluyor işte. <laughs> Al işte. <laughs> Ederso sabah <gelmedi> şeydi. <gülüyor> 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 Ama o zaman san santral olmayacaktı ki İzmir o zaman da. <laughs> o da doğru. Kızı gel seviniyor maç bitti. <laughs> Eu claro foi eu declaro, assim, eu